Merhaba arkadaşlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomuzda çıtır mı çıtır böyle küçük ama çok güzel oldu arkadaşlar. Ben bunu çok sevdim. Çok sade kibar bir oya yapımı anlatımı yapacağım. Yine Belkıs arkadaşımız e, modelini çekmiş. Oldukça da istenilen bir oyaydı. üç e, üç sıradan oluşuyor arkadaşlar oyamız. İlk önce alt çubuklarını yapıyoruz, sonra üstünün pıtırcıklarını, en sona da bu üstünün köprüsünü yapıyoruz. Bu dolguları yapıyoruz hanımlar. Kameram inşallah sabitliği güzeldir. Şimdi yazmamızın tığ battısını yaptıktan sonra ilk başlarken ipimizi tığ battına sabitleyelim ilk başlarken. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip başına iki saralım. bir iki tığ battısı atlayıp üçüncüye girelim. Önce bir kez alalım. Sonra iki, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bu çıkmış olduğum çubuğa beş zincirimi kapatıyorum. Şimdi buraya altı tane sık iğnesiyle aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedinci sık iğnemi aynı tığ battısında sabitliyorum. Tekrar altı zincir çekiyorum. dört, beş, altı. Başına iki kez sarıyorum tığımın. bir, iki kutucuk atlayıp üçüncü tığ battısına giriyorum. Önce bir kez alıyorum. Sonra iki, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu çıkmış olduğum çubuğun aradan girip kapattım beş zincirimi. Ve altı tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. yedinci sık iğnemi aynı tığ battısında sabitliyorum. Tekrar altı zincir çekip aynı işlemi yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Alt sıramız böyle. Şimdi renkli kısmı nasıl yapıyoruz? İlk tepemizdeki yuvaya ipimizi sabitleyerek başlayalım hanımlar. İpimizi sabitledik. Görüntümde Bir sorun var, onu düzeltirsem devam edeceğiz. Evet. Hala bir sorun var. Şu an iyi sanırsam. İpimizi tepeye sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, battım, kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı noktaya battım, kapadım. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı noktaya battım, kapadım. beş kez beş zincir çekip kapatacağız hanımlar. Pıtırcık yapıyoruz. beş zincir çektim. Aynı noktaya battım, kapadım. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı noktaya battım, kapadım. beş tane beş zincirli pıtırcığımız oldu. Şimdi şöyle küçük bir örümcek çekiyoruz. Çok aşırı küçük değil, aşırı da büyük değil hanımlar. Buradaki çubuğun tepesine ulaşacak kadar. Buradaki tepeye gittim. İpimi sabitledim. Örümceğimi. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Battım, kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Battım, kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Batıp kapatıyorum. Yine beş tane beş zincir çekip kapatıyoruz. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci beş zincirim. Yine örümcek yapıyorum. Bakın şimdi buradaki tepeye ipimi sabitliyorum. Yani böyle beş zincir çekiyoruz. beş kez batıp pimpirik yapıyoruz. Araya örümcek çekip diğer yere atlıyoruz. Oraya da beş zincir çekip beş kez pimpirik yapıyoruz hanımlar. Oyamızın yapım aşaması üst kısmı, çiçek kısmı böyle. Şimdi son kısma geçelim. Üst kısmının köprüsünü yapmak için ilk önce bakın şuradan örümceğimizden iki kanadını alıp ipimizi sabitleyerek başlayalım. İpimizi sabitledik. Bakın tek kanadını bıraktık, iki kanadına. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına bir kez doladım. Örümceğin iki kanadına girdim. bir, iki, iki, üç kere de çıktım. Başına bir kez doladım, girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alarak. dört tane oldu. on tane trabzan yapıyoruz. dört, beş. Başına bir kez dola gir. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, altı, yedi, sekiz, dokuz tane trabzanım oldu. İlk başta çekmiş olduğum zincirle beraber. onuncu trabzanımı bir, iki, üç zincir çekip dibine başına dolamadan batarak elde edip aşağı inmiş oluyorum. Şimdi araya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Arkadan şu pıtırcığın arkasından tekrar iki kanat örümceğime ipimi sabitliyorum. Arkadan gidiyorum. Köprü oluşturuyorum arkada. Bakın. Şuradan göstereyim. Bakın hanımlar, arkamız köprülü geçişleri var zincirle. Tekrar üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Başına bir kez dolayıp yine bu iki kanada dokuz tane trabzan yapıyoruz. İlk başta çektiğim zinciri de sayarak iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. onuncu trabzanımı bir, iki, üç zincir çekip buraya dibine batarak yapıyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekip bakın şu pıtırcığın arkasından geçiyorum. Buradan iki örümceğimi kanadını alıp ipimi sabitliyorum. üç zincir çekiyorum arkadan. bir, iki, üç zincir çekip yine dokuz trabzan, onuncu trabzanı üç zincir çekip dibine batarak yapıyoruz. Üst kısmının köprüsünün yapımı da böyle hanımlar. Çıtır mı çıtır, gerçekten çok güzel bir oya oluyor. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. İnşallah anlatabilmişimdir. Takıldığınız yerlerde videonun altına yorum yaparak, e, sorularınızı iletebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.